Merhabalar, kendinizi bir tanıtır mısınız?
Merhaba İsa Bey. Ben İsmail Ünal. Gürpınar Dernek Başkanıyım. Sinop Ayancık Gürpınar Dernek Başkanıyım. İstanbul Ataşehir Yeni Çamlıca Mahallesi'nde bizim derneğimiz. Bugün e, TÜSİDEF Genel Başkanımız Remzi Yüksel Başkanımızla birlikte burada bir Kızılay Ataşehir'de kan bağışı programı düzenledik, tertip ettik. Evet, bunu da paylaşımlarımızı yaptık sosyal medyamızdan da. Ee, sağ olsun değerli dostlarımız, komşularımız sürekli akın akın geliyorlar. Des- destek veriyorlar bizlere. Ee, tüm Sinoplu veya Sinoplu olmasa bile komşularımızı, arkadaşımızı, bizi tanıyan herkesi de bugün buraya bekliyoruz.
Tüm Ataşehirleri,
Tüm Ataşehirleri, hatta İstanbullulara diyelim çünkü artık mesafeler yakın arabalarla. Ee, burası İstanbul Ataşehir Yeni Çamlıca Mahallesi Kubilay Bey Sokak numara otuz iki Gürpınar Derneği. Ataşehir'deki Kızılay aracımız burada. Kan bağışı için hepinizi bekliyoruz buraya. İsa abimize de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, bizi yalnız bırakmadı.
saat kaça kadar buradasınız?
Bugün akşam saat yedi buçuğa kadar buradayız. Sabah başladık. Epey bir katılım oldu. Akşam da yedi buçuğa kadar inşallah kan bağışı programımız devam edecek. Tüm kan bağışında bulunmak isteyen herkesi de bekliyoruz.
Teşekkürler.
Evet, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.